Herkese günaydın. Gidiyorlar mı ya? Heh. Kazları dışarı çıkardım da otta çimende yayılsınlar. Biraz yonca yesinler. Tavuk yoncası.
Ha arka teker patlak mı ne ya?
Göbekleri yere değiyor kazların neredeyse. O derece büyümüşler. Maşallah. Şu sağdaki dişi, soldaki erkek. Biraz kovalayalım mı? Şu anda tedirginler. Hadi bakalım. Otlanın biraz hadi. Arkada da bahçede kepçe çalışıyor komşunun. Bir yağmurlama yapsana Sami üstlerine.
Kaçıyorlar.
Şşş. Tamam tamam. Sami de araba yıkıyor. Bunlar ne zaman yumurtlayacak? Ne zaman kuluçkaya yatacak? Kaç tane yumurtlayacak? Kuluçkaya nasıl yatacak? Hiçbir fikrim yok. Hele bir yumurtlasınlar da bakalım. Bazılarının dediği Şubat Mart gibi yumurtlarlar. En son yumurtlar yumurtanın da üstüne yatarlar. O arada biriktirdiğiniz yumurtaları altına koyun dediler. Ne kadar doğru bilmiyorum. Daha henüz eşlemeye de başlar, çiftleşmeye de başlamadılar. Bakalım. Evet, yeni yemeye başladılar şimdi. Hadi bakalım yiyin. Erkek yiyor da. Hah, o da yemeye başladı. Şuradaki iri yapraklı olanlar arkadaşlar. İnternetten baktım, tavuk yoncası diye geçiyor. Üç yapraklılar.
Bugün bunlar akşama kadar dışarıda dursun. Bakalım kendileri gidecek mi yuvalarına. Ürkütmek de istemiyorum da. Bugün akşama kadar burada yeşillenin. Otlanın bakalım. Tamam mı? Bugün akşama kadar bunları dışarıda bırakacağım. Bunlardan çoğaltabilecek miyiz bakalım yumurtalarını? Kuluçkaya yatacak mı? Vallahi çok merak ediyorum. Yatarlarsa çok güzel görüntüler olur herhalde. Civcivlerinden. Bunların yavrularına, yumurtadan çıkanlara civciv mi diyorlar? Başka bir şey mi diyorlar acaba? İsmi badi mi? Badiler. Bir yerde okumuştum. Badi diye mi geçiyor yoksa yabancılar mı öyle söylüyor bilmiyorum. Burada bunların civcivine ne diyorlar bilmiyorum. Neyse böyle işte. Bunlar burada dursun bakalım. Dün bayağı iş yaptık arkadaşlar. Yorulduk. Onun videosu yükleniyor şu anda. Dünden beri nasıl olduysa arkadaşlar. Dünden beridir. Nereden baksanız on üç on dört saattir video daha yüklenip bitmedi. İnternet mi yavaş? Görüntüyü biraz yüksek kalitede yaptım ondan mı? Bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.